Evet arkadaşlar, bugün Super Mario Bros. Kaldığımız yerden devam ediyoruz ve hemen başlayalım, çok az skor olmadı. Aman dikkat! <laughs> Lan sen dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Eğildim. Eğilmeme rağmen vurdum. Gel gel.
Koş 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 koş.
Hoppa hop.
<laughs> Abi topu surat.
Hoppa. Bu bölümde hızlı gitmeyeceğiz. Biraz dikkatli olacağız.
Yavaş yavaş. Güzel.
Şu kaplumbağayı bir öldürüm dur. Gel.
O gitti. Buraya alev topuyla gelmemiz çok iyi oldu.
Dikkat et, dikkat et.
Çünkü ninjalar var burada.
Bomba olur.
Bir sürü ninja var.
Hallederiz onları.
Neyse biz hallederiz onları ya. Biz proyuz.
Diğer ninja nerede? Nerede buradaymış.
Kim vurdu?
Belli olmaz ki.
Neyse aman kimin umurunda. Ben aldım. Dur dur dur. Sakat. Eğil eğil eğil. Dikkat et. Oha tamam tamam. Ay şunu da öldürüyoruz. Aa ne uçan.
Yavaş yavaş yavaş. Bak öleceksin şimdi, dur.
Abi özellikle şu ninjalara rağmen. Piroları ısıracaklar. Baba niye kırıyorsun?
Hepsini kırma.
Buradan uzatlama deneyeceğim. Ay!
Hayır ya, ben küçüldüm ya. Ya olamaz ya. İşte kaydetmedik herhalde. Tamam, bir dahakine oraya geldiğimizde kaydımızı yapalım.
Hızlı.
Oha. İki tane birden attı.
İki tane değil ki. Bir tane aynı anda. Hızlı hızlı koş koş koş. Ay! Oha topa değiyordu. Dur. Ben şu ortadakini vurayım. Öbürü nerede? Ha, aşağı in. Aşağı in. Hadi aşağı in ya. Neyse gerek kalmadı. Ta en başa attı bizi. Dikkat eğil, eğilsen iyi olur. Neyse atmadı, tamam. Güzel.
Dikkat.
Gel. Heh, gel gel, tamam tamam. Güzel, tehlike yok. Hadi. Oy. Oha.
Bir kayıt alalım hadi. Ne olur ne olmaz.
Bence de hatta şurada.
Bir kayıt alalım hadi.
Evet, ne olur ne olmaz. Ta en baştan ben oynayamam. Şu cep ben yumruğumla aldım. Gel buraya ninja, kaçamazsın bizden. Aslında arkadaşlar küçükse şu kaplumbağalarla da yararlanabilirsiniz. Evet. Saydırma yeri. Evet arkadaşlar.
Evet, bölümümüzü kaydedelim bence. Bölümün sonuna geldik. Bence kayıt yap, kayıt yap, kayıt yap.
Tamam, evet arkadaşlar.
Şimdi burada gereksiz yere yanmayalım.
Evet, yanarsak ayva yeriz.
Hop işte tamam.
Oha, kat 98 ve final. Haydi bakalım finalde başımıza neler gelecek.
Evet, final bölümünü başka bir videoda tekrar görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyelim.
Bugünlük bu kadar.
Umarım bugünlük bu kadar diyelim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Hepinize kalın sağlıcakla. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.